Yargıtay'ın şimdiye kadar süreç boyunca ByLock'la ilgili olarak vermiş olduğu, farklı tarihlerde vermiş olduğu kararları zaman zaman yayın konusu yapmıştık. Ve bu kararlar çok çelişkili kararlardı, hukuki geçerliliği çok tartışmalı kararlardı ve çok ağır mağduriyetlere sebebiyet veren kararlardı. Yargıtay'ın yine ByLock konulu yeni bir kararı gündemde. Bayramdan önce sosyal medyada epeyce konu oldu ve bu kararla ilgili olarak Doktor Gökhan Güneş'in değerlendirmesini paylaşalım. Gökhan Bey diyor ki, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Yalçınkaya kararından sonra verdiği bir kararında kendi uydurduğu ByLock'un münhasır olduğu iddiasını çöpe attığı gibi Yalçınkaya kararı sonrası izleyeceği yolun ipuçlarını da vermiştir. Şöyle ki, Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi başta olmak üzere tüm mahkemeler ByLock'u münhasır bir uygulama, yani ne demek? Bu uygulamayı kullanan herkesi örgüt üyesi kabul ederek otomatik olarak cezalandırmıştır. Bu varsayıma dayalı kabul nedeniyle de A İ H M tarihinin en ağır ihlal kararını vermiştir Yalçınkaya davasında. Yeni kararla ilgili ilk tespit Yargıtay'ın sadece bir karı koca arasında kullanıldığı tespit edilen, tespit ve değerlendirme tutanağı olan ve içeriği bulunan ByLock kullanım tespitinin münhasır kabul edilmemesidir. Yani ByLock var, o zaman suçlusun neticesi çıkmıyor. Eğer ByLock münhasır ve sadece örgütsel amaçlarla kullanılıyorsa ve örgüt üyeliği suçunun delili ise ve hatta güncel yargılamalarda olduğu gibi suçun unsurları yerine ikame edildiyse nasıl olmuştur da bu dosyada içeriye kadar her şeyin tespite münhasır olduğu kabul edilmemiştir. Yani ByLock münhasır bir uygulama değildir bu karara göre. A İ H M de zaten bu iddiaya bir anlam yüklememiştir. Yalçınkaya kararından sonra Yargıtay'ın bu kararının verilmiş olması bu yönden önemlidir. Kararda dikkat çeken bir diğer husus, mesaj içeriklerinde örgütsel nitelikli bir yazışmanın belirlenememesine yapılan vurgudur. Acaba örgütsel içerik ve faaliyet nedir? Örgütsel faaliyet, silahlı örgütün amaçları doğrultusunda örgüt adına karar vermeye yetkili merciler tarafından verilmiş bir emir veya alınmış karar üzerine o örgütün faaliyetleri çerçevesinde ve hiyerarşik yapısı içinde örgüt mensuplarınca gerçekleştirilen faaliyetlerdir. Burada önemli olan husus, bu faaliyetlerin silahlı örgütün nihai amacına ulaşmasına katkıda bulunması ve örgütten gelen bir talimat üzerine gerçekleştirilmesidir. Bu nedenle öncelikle gerçekleştirilen faaliyetin örgütle bağlantısı tespit edilmelidir, suçun varlığını ispat etmek için. Bu açıklamalardan sonra soralım. Güncel yargılamalar kapsamında yargılanan hangi kişinin yargı mercilerinin nihai amaç kabul ettiği darbe teşebbüsünün gerçekleştirilmesine yönelik faaliyette bulunduğu tespit edilmiştir? Bu kişilere isnat edilen sürekli, çeşitli ve yoğun olması gereken faaliyetler nelerdir? Bu faaliyetlerin emri kimler tarafından verilmiş ve bu emir kimler tarafından yerine getirilmiştir? İtirafçılar bile beyanlarında böyle bir amaçtan kesinlikle haberdar olmadıklarını söylerken Suçun maddi unsuru yanında manevi unsurunun gerçekleştiği nasıl kabul edilecektir? Bütün davalarda cevabının verilmesi gereken sorular bunlar. Keza mahkumiyet kararlarında. Kısaca güncel yargılamalarda Yargıtay'ın kendi belirlediği ilkeler doğrultusunda suçun unsurları tespit edilemediği gibi bu aşamadan sonra da tespiti mümkün değildir. Zira bunu ispat görevi yargı mercilerindedir ve özellikle Yalçınkaya kararı sonrası bu tespitin varsayımlara ya da suçun unsurları yerine ikame edilen kriterlere göre değil, her türlü şüpheden uzak, somut ve dış dünyaya yansıyan eylemlerle ortaya konularak yapılması gerekir. Bu karardan sonra en başta tespit ve değerlendirme tutanağı olmayan veya içerik tespiti yapılmamış ya da günlük konuşmaların yer aldığı içerikler nedeniyle mahkum olanlar başta olmak üzere ByLock nedeniyle ceza alanların linki verilen, aşağıda linkini vermiş sosyal medya hesabında, kararı da ekleyerek Ç M K'nın üç yüz sekizinci maddesi kapsamında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından karar düzeltme talebinde bulunmalarını tavsiye ediyor. Bu karar Yargıtay üçüncü Dairesi'nin bu bahse konu olan e, kararı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dört on iki bin yirmi üçte yani Yalçınkaya kararından sonra yaptığı itiraz üzerine çıkmıştır. Evet, doğrudan Yalçınkaya kararına atıf yapmıyorlar ama o karardan sonra, Yalçınkaya kararından sonra savcılığın itirazı ve Yargıtay'ın vermiş olduğu karar. Elbette bu karar Yalçınkaya kararının bir gereği ve olması gereken değildir aslında. Ancak Yargıtay'ın başlangıç itibarıyla kararı bu şekilde uygulamaya başlayacağı, Yalçınkaya kararını ve çok, çok uzun olmayan bir sürede de gereğini yerine getireceği öngörülmektedir. Hep söylediğimiz gibi Yalçınkaya kararı bir milattır. Ve bu karardan sonra ve bu karar sayesinde bu dosyada infazına devam edilen masum bir kişinin infazı durdurulmuş ve neticesinde beraat edecektir. Hep söylediğimiz gibi yine kesinlikle ümitsizliğe düşülmemeli ve olumsuz düşüncelere bakarak hukuki mücadeleden vazgeçilmemelidir. Bunları ümit tacirliği yapmak ya da size boş yere umut vermek için yazmıyorum. Olması gereken ve olacak olan bunlar olduğu için yazıyorum. Ayrıca son mağdur hakkını alana kadar elimizden gelen hukuki yardımda bulunacağımızı da bir kez daha yineliyorum. Lütfen haklarınızı sonuna kadar arayın. Bu oyun ve tiyatro yirmi altı Eylül iki bin yirmi üçte A İ M'in Yalçınkaya kararını açıkladığı gün bitmiştir. Herkes beraat edecek ve haklarını sonuna kadar alacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Gökhan Bey bu yorumları yaptığı sosyal medya hesabında Yargıtay'ın bu yeni kararını ve biraz evvel de söylediğimiz gibi Yargıtay Başsavcılığı'nın üçüncü Ceza Dairesi'ne sunduğu itiraz dilekçesinin linklerini vermiş. O linklere de bakılarak hem kararın orijinali öğrenilebilir hem de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı itirazın, bu karara vesile olan itirazın belgesine ulaşılabilir ve bunlar üzerinden hukuki mücadeleye devam edilmesi lazım.
Gökhan Bey'in de dediği gibi evet, herkes hakkını alacak, alamayanlar ayrı, alamadan öbür tarafa gidenler ayrı, hep söylediğimiz gibi ve hesabı öbür tarafa kalanlar ayrı ama hayata devam edenler açısından, mağduriyetleri devam edenler açısından bu mücadelenin, uzun soluklu mücadelenin kazanılması noktasında bu kararlılık ve takipçilik son derece önemli.